Herkese merhaba diyorum. Aslında çocuklar, çocuklu aileler e, lütfen ayrılmasınlar. Büyük bir tesadüf oldu. Arzu Hanım'ın yaptığı çizgi filmleri, karakterleri izlerken ben de e, yaptığımız çocuklarla ilgili bir projeyle sunumuma başlamak istiyordum. Bu anlamda e, çocuklu ailelerinde gerçekten aramızda olması hoş bir tesadüf oldu. E, reklam, tanıtım, e, film sadece ürünler üzerinden ve ticari metalar üzerinden olmaz. Kurumların da reklamları vardır. Kurumların da anlatmak istediklerini doğru şekilde tasarlamak ve halka iletmek gerekir diye sözlerime başlamak istiyorum. Ee, şimdi arkamda görmüş olduğunuz e, yaptığımız çalışmanın bir afişi var. Onları kaybetmeyelim, jandarma. Bilmiyorum bu afiş size nasıl bir his verdi? Ne demek istemişiz biz burada? Yorumu olan var mı acaba? Bir şey söylemek isteyen var mı? Güzel. Başka bir fikri olan var mı? Güven, o da güzel. Aslında ben şöyle devam edeyim. Ee, O harfinde ağlayan bir çocuk yüzü görüyoruz fark ettiğiniz gibi. Orada onları kaybetmeyelim, çocuklarımızı ve geleceğimizi ve hayallerimizi, umutlarımızı kaybetmeyelim'i anlatan bir mesaj. Ee, bizim e, Jandarma Genel Komutanlığı'yla İçişleri Bakanlığı ve pek çok kurumun bir araya gelerek yapmış olduğumuz bir proje ama çocuklar üzerinden yapıldı. Bu e, fotoğraftaki jandarmanın kucağında olan küçük kız çocuğu gerçekten jandarmanın bir afette kurtardığı çocuk olup onu afiş olarak kullanmak istedik. Çünkü çocukta hem bir korku ama jandarmaya sarılarak da güvendiğini, yani güvenilir bir kurum olduğunu gösteren bir imaj yaratıldı burada. Malum gördüğünüz gibi ünlem işaretinde e, kurumsal kimliğin renkleri kullanılarak kırmızı çerçeveyle de aslında dikkat çekmeye ünlemin haricinde e, bu afişi sadece şunun için göstermek istedim. Çok büyük bir kampanya oldu. Bütün televizyon kanallarında gösterilmekle birlikte e, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın dahi devamında çeşitli kampanyalarla e, gelecek neslimize, çocuklarımıza dair olan <clears throat> hassasiyetlerin ve birimlerinin iyileştirilmesinin yolunu açtı. Ayrıca e, bu e, Sadece afiş gibi gördüğümüz bir tasarım, bir anlatım, dikkat çekme istisnasız bütün kanallarda haber oldu bu şekliyle. Şimdi e, olaya çocukları neden kaybetmemeliyiz, ne yapmalıyız? Bu ifadeye baktığınızda kendinizde bir mesuliyet hissetmiyor musunuz? Onları kaybetmeyelim derken yani sadece bunu anne babalar mı ya da sadece öğretmenler mi? Aslında kanun koyucular, karar vericiler, hatta çocukların kendilerinin de dikkat etmesi gereken bir konu olduğunu, her çağın e, tehditleri vardır. Bu çağın yeni tehditlerine karşı da akıllı ve tedbirli olmamız gerektiğini anlatmaya çalıştığımız süresiz, sınırsız bir çalışmaydı. Ee, bunun üzerine e, aslında farklı bir anlamda yine ben e, Türk Silahlı Kuvvetleri ağırlıklı projeler yaptığım için birazcık onların üzerinden gideceğim. Zaman kısıtlılığı olduğu için de bunun devamında size bir film izletmek istiyorum.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Beynim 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Seyrim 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 seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Bende gili kevlar mitril, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım hadi konsun artık hadi konsum artısım ol her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardan. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildim mi velet? Rap harekettir ve de politiktir. Bunu hazmedemiyorsan hattir. Duvarda hitlist çoğunuz misfit. Karalara ver yeri sen yine hitlist. Bilmiyorsan sus yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kurbak. Uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Beynim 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Seyrim seyrim.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben top atan. Kalk gidelim benzini koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar. Gider hepinize yola barikatlar, yeni setler, yeni barajlar ve yeni sesler, yeni karakter ve yeni tipler, yeni taraftar ve yeni bitler. Geri dönüş yok mu bizi kitler, ne yapacağız şimdi bilmem. Durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın, sol kanattan hiç bitmez akın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri, bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim, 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 seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim, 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 seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.
Sizce bu filmi bir erkek mi yapmıştır, bir kadın mı? Erkek diyenler parmağını kaldırsın. Kadın yapmıştır diyenler. Evet, bu filmi yönetmeni, yapımcısı ben Zuhal Erol. Tabii ki e, teşekkür, teşekkür ederim. Tabii ki çok kıymetli çekim ekibimle birlikte yapmakla e, beraber e, neden bu filmi size gösterdiğimi anlatmak istiyorum. Umarım çok sıkılmamışsınızdır. Sıkıcı geldi mi size film? Akışta bir rahatsızlığınız var mıydı? Şimdi Ceza'nın Suspus parçası son derece dinamik bir parça olduğu için zaten bu müzik milyonlarca insanın dünyada sevgisini, sempatisini kazanmış bir parçaydı. Ee, J O A K dediğimiz e, jandarmamızın göz bebeği, e, Jandarma Komando Özel Eğitim Birliği, şey, Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı'nın çok özenle seçilmiş ve yetiştirilmiş birliklerinin filmini yapmak, daha doğrusu onların ne olduğunu anlatmak gerekiyordu. Benden istenen şey sadece şuydu. Dediler ki bazı görüntülerimiz var, televizyon kanallarının gelip çektiği, bizlerin çekmiş olduğu. Bunlardan bir iki de arasına ekleyip bizi tanıt, tekrar anlatır mısın? Ben böyle bir şey yapmam dedim. Çünkü e, bunun bir hikayesi olmalı. Akışıyla birlikte baştan sona kadar ben bu hikayeyi takip ederek vermeliyim. Onu kabul etmedim. İşin arasında başka hani nasıl yapılacağını hala tabii doğal olarak para meselesi var. Kurumlardan böyle büyük prodüksiyonlar için çıkmıyor ama ben biraz çılgınca otuz yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri'ne projeler yaptığım için ben yaparım dedim, yapacağım dedim. Ama herkes korkuyla bakıyor. Şimdi Zuhal Hanım bir sürü şeyi yaptı. Çocuklara, kadınlara e, ya da trafiğe, bütün unsurlarımıza çalıştı da şimdi en zorlu birliğimizi nasıl yapacak oldu? Yani az mı botlarım parçalandı, o çamurlardan çıktım, girdim, iglo yaptım, havada uçtum, suya girdim, hepsini yaptık birlikte. Tabii ki bu bir gönüllülük işiydi, en önemlisi ve biz J O A K denilen jandarmanın bu çok kıymetli olan birimini, bu komandoları sadece Türkiye'de ön plana çıkarmadık. Siyah giyinen adamları bütün dünyada şu film milyonlarca izlemesi var. Sadece şahsi paylaşımım on sekiz milyona ulaşmış durumda. Başka ülkelerden bile e, bu film vasıtasıyla bizim J O A K'ımızı merak ederek onlarla görüşüp iş birlikteliği yapanlar oldu.
Büyük bir gururla ben de e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmekten onur gurur duyuyorum ama bir kadın olarak da zorlu bir merhaleyi e, J O A K'ı böyle anlatarak marka değerini yükselttiğim, bilmeyenlere tanıtıp anlatabildiğim için e, ve sarıyla dikkat çekici bir logo oluşturduk. Zeminde de gördünüz yani J O A K'ın logosunu her yere işledik. Şu anda siyah giyinen adamlar sarı J O A K yazısıyla şahsımızın bir e, yaratıcı ürünü olarak e, yüzde beşlik payımız vardır diyeyim, ayıp olmasın diye. E, bu anlamda e, sizlere dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Belki çokça sıkılmışsınızdır. E, ben Zuhal Erol. Böyle bir günde konuşmama fırsat veren Küme Vakfı'na, Berat Kuzu Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yani çok heyecanlanmıştım. Önce sahneye çıkmadan şuraya da oturdum, baktım. Sonra dedim ki hep beraberiz, herkes bizden. Canın istediği gibi anlat Zuhal dedim. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.